Hayır, hayır, hayır. Elim sende. Gıdıklayacağım işte seni. Hayır. Elim sende. Yakaladım. Hayır, hayır, hayır. Elim sende. Elim sende. Gıdıklayacağım seni. Hayır, gıdıklamayacaksın. Ben gıdıklayacağım. Nereye bakıyorsun?
Ah, ben de tam olarak sizin yanınıza geliyordum biliyor musunuz? Ne yapıyorsunuz? Çok eğleniyor görünüyordunuz valla.
Evet, oyun oynuyorduk.
Güzel. Çok güzel. Ama Melek biraz hassas bir çocuk biliyorsun. Şimdi böyle güneşe aldanma yani, esiyor hava. Üşütür, hastalanır falan. En iyisi siz içeride oynayın oyununuzu, olur mu?
Haklısınız. Hadi gel Meleğim. Aa, çantamı unuttum.
Vallahi unutmuşsunuz. Tam olarak burada kalmış çantanız.
Hadi gel bir tane.
Sen ne yaparsan yap, nasılsa benden kurtulamayacaksın.
Dışarıdan geliyorsunuz. Ha? Yorulmuşsunuzdur. Ne yapayım ben şimdi size? Hı?
Havuçlu kek yapmaya ne dersin?
Hicran. Ya şimdi gülüyordu. Ne oldu bu kıza şimdi böyle?
Evet, az önce çok iyiydi.
Ah. Aa. Un da bitmiş. Zehra! Zehra! Ya bir kere de çağrıldığında burada ol be kızım. İkilere ben gideceğim şimdi.
Melekçim dur, düşeceksin. Buyurun Nurten Hanım.
Her şey yolunda mı?
Yolunda sayılır. Son zamanlarda birazcık durgun ama bunu da çözeceğiz elbet, inanıyorum. Çünkü Melek çok akıllı, çok güçlü bir kız. Üstesinden gelemeyeceği bir şey olduğunu düşünmüyorum.
Buna hiç şüphem yok. Senin de ilgin ve desteğinle Melek en kısa zamanda toparlanacaktır.
Melekciğim yapma böyle lütfen. Bak hepimiz senin için çok üzülüyoruz. Hepimiz senin iyi olmanı istiyoruz. Daha demin bahçede gülüyordun. Neşen yerindeydi. Tamam o zaman madem öyle ben de vazgeçiyorum. Madem kendin gibi davranamıyorsun, madem konuşmaya cesaret edemiyorsun, o zaman sus. Hatta ben de susuyorum. Bu saatten sonra ben de konuşmayacağım. Tamam mı?
Çabuk! Doktor, hemşire çabuk!
Arabanın altında kalmış. Kriko yerinden oynamış.
Tamam, biz hemen ilgileneceğiz. Sakin olun. Ameliyat hazırlayın hastayı hemen çabuk. Acele.
Berkay oğlum bu nasıl oldu? 40 yıllık usta nasıl arabanın altında kalır?
Bilmiyorum ki, ben orada değildim ya. Sen gördün mü bir şeyler?
Ben senden sonra geldim. Gördüm.
Ya Derviş amcama bir şey olursa?
Elif. Bak lütfen kötü şeyler düşünme. Göreceksin iyi olacak Derviş Usta. Göreceksin.